Hepinize merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle kaktüs meyvesi yiyeceğiz.
Bugün sizlerle kaktüs meyvesi yiyeceğiz.
Ee, neredeyim de soranlar olursa e, babaanneme geldim.
Body body. Mersin.
Evet.
Eyvah şu.
Şimdi <laughs> e, kaktüs meyvesi yiyeceğiz. Kuzenim de arkada. Merhaba de arkadaşlara.
Merhaba. <laughs>
Dur ben göstereyim. Geç sen şöyle. Bakın. Evet. <laughs> Evet. Şimdi kaktüs meyvesine doğru gidiyoruz. Dur dur. Tabii babaannem bunu şey yaptı. Dikenlerini ayıkladı falan. Öyle. Hadi bakalım. Nerede? Burada. Bunu alayım mı?
Arkadaşlar bu kaktüs meyvesi.
Domates gibi.
Evet arkadaşlar, gerçekten domates gibi.
Domates gibi. Yiyorum.
Nasıl, tadı nasıl?
Hmm, güzelmiş. <laughs>
Leş, ben senden tadabilir miyim?
Açma oğlum.
Neden?
Aa, hayır.
Hmm.
Neyden?
Hmm, arkadaşlar.
Arkadaşlar çok güzel. Şey gibi tadı var.
Hmm.
Şeftali kayısı gibi.
Hı hı.
Evet. Onun gibi çok güzel bir tadı var. Bal gibi. Hmm.
Alın sen de. Al.
Arkadaşlar dikenli yetişiyor. Gösterelim. Bir dakika. Ver kamerayı bana. Şöyle yere giderek. Dikenli yetişiyor. Tamam.
Aslında arkadan da bakabilirdik. Arkadan da bakabilirdik. Orası daha güvenli.
Arkadaşlar.
Aa, karavan var.
Bakın şurada.
Arkadaşlar şurada.
Şu.
Bu.
Kaktüsleri görüyorsunuz.
Şuradaki kaktüslerde. Oh onlar.
Evet. Ee, işte böyle bir Karavan.
Arkadaşlar bir de buranın manzarası çok güzel.
Evet. Gösterelim.
Evet, gösterelim onu da. Mesela şuradan da gösterelim.
Bakın. Arkadaşlar burası neresi diye sorarsanız da burası Mersin Silifke. Hmm, ben annemin yanına geldik. Çekme çekme çekme. Halde burada.
Manzara çok güzel gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de bu kaktüs meyvesini yerken dilek tutulurmuş galiba.
Tut beni. Aa.
İlk defa yerken ama.
Evet bu arada biz bunu ilk defa yiyoruz.
Aa, kemik.
Aa, harbi kemik var orada. Arkadaşlar durun.